Milattan önce 3000'den milattan sonra 500'e kadar yaşadığı düşünülen Hollywood yapımı Troy filmi sayesinde geniş kitlelerin öğrendiği Truva antik kentinin yaşayanları Türklerin atası mıydı? Orta Çağ'dan beri süregelen bu iddiaya gelin tarihçilerin gözünden bakalım. Kadim kent Truva günümüzde ülkemiz sınırları içerisinde Çanakkale'de bulunmaktadır. Antik Troya kentinin ve bu kent üzerinde yapılan savaşın hikayesi 3000 yıldır dilden dile dolaşıyor. Durmadan bir yerden bir yere yolculuk eden anlatıcıları tarafından yayılan bu hikaye M.Ö. 7. ila 8. yüzyılda Yunan ozan Homeros tarafından kelimelere döküldü. Yunan ve Romalı sanatçılar tarafındansa heykellerle güçlü imgelere dönüştü. Hikayenin ele aldığı uzun yıllar boyunca süren olaylar Yunanistan'ın efsanevi geçmişinde yaşanıyor. Kalbinde Anadolu'nun batısında konumlanan bir kadının kaçırılması üzerine intikam almak için Ege Denizi'ne açılan Yunanlıların 10 yıl boyunca kuşatma altında tuttuğu güçlü Troya kenti yatıyor. Troya prensi Paris, Sparta'ya bir devlet ziyareti için gelmiş. Fakat ölçüyü aşarak kralın karısı Sparta kraliçesi Helena'ya aşık olmuş ve onu kaçırmıştı. Helena'yı geri getirmek isteyen Kral Menelaos yola koyuldu. Onurunu onarmak isteyen kral Yunan kahramanlarından oluşan devasa bir ordu topladı. Ordunun lideri Menelaos'un kardeşi Miken kralı Agamemnon'du. Ordu Truva'ya yelken açmış, karargah kurmuş ve kenti kuşatma altına almıştı. Ancak Troya'nın surları güçlüydü. Halkı ise kentlerini 9 yıllık savaş boyunca büyük bir cesaretle savundu. Yakınlardaki Troya şehirlerine akınlar düzenleyip oradaki bazı sakinleri esir alan Yunanlılar nihayetinde savaşta galip geldi. Yunanlar savaşı kurnazlığıyla ünlü İthaka Kralı Odysseus'un tasarladığı dahiyane bir hileyle kazandı. Geri çekilme numarası yaparak hazırladıkları tahta atı tanrılara bir sunu olarak Troya'nın kapılarına bıraktılar. Atın içine en yiğit askerlerini saklamışlardı. Troyalılar numaraya kanarak atı şehrin içine aldı ve zaferlerini kutlamaya başladılar. Gece çöktüğünde atın içinde saklanan askerler dışarı çıkarak kentin kapılarını içeri sızmaya bekleyen Yunan ordusunu açtı. Kent yağmalandı. Kral Priamos ve Hektor'un küçük oğlunun da dahil olduğu erkekler ve oğlanlar vahşice katledildi. Kadınlarsa esir alındı. Troya düşmüştü. Peki topraklarımızda yaşamış olan Truva halkına ne oldu?
Milattan önce 1184 yılında meydana gelen Truva Savaşı'ndan asırlar sonra milattan sonra 7. yüzyılda yaşamış Orta Çağ tarihçisi Fredegar eserlerinde bu konudan bahseder. Yazılan kroniklerde Truva Savaşı sonrası şehirlerden kaçanların birkaç gruba ayrıldıklarından bahsedilir. Bir grup Makedonya'ya giderek Büyük İskender zamanına kadar çok büyük bir imparatorluk kurmuş, bir grup kendilerine Fransiya adında bir kral seçerek Frank milletini oluşturmuş, bir grup da daha uzaklara Asya'ya kadar gitmiş ve nihayetinde bir sürü savaş ve göç sonrası geri çekilerek Tuna kıyılarına yerleşmişlerdir. Fredegar kroniklerine göre bu topluluk torquotus adlı bir hükümdarın kılıcı altında birleşmiş ve Türk ismini de buradan almıştır. 12. yüzyıla geldiğimizde ise 1. Haçlı Seferleri düzenlendiği sırada ismi bilinmeyen bir tarihçi Geste Francorum adlı bir eser yazmıştır. Bu eser Haçlı Seferleri ve savaşan milletlerle ilgili bilgi verirken burada da Türklerin İskit bölgesinde yaşamaya başladıkları ve Truvalıların soyundan geldiklerini belirtir. Yine Orta Çağ döneminde Jean Lemire ve Gubert gibi tarihçilerin eserlerinde bu iddialar yenilenir. Venedikli tarihçi Andrea Dandola da Truva'dan kaçanların bazıları Kafkas Dağları'nın ardına sığınmıştır ve Turkus ismini almışlardır şeklinde ifadelerde bulunmuştur. Nitekim 1453'te Türkler İstanbul'u fethettikten sonra Avrupa'da da hızlı bir Rönesans hareketi başlar. Lakin bir yandan da Avrupalı düşünürler gittikçe güçlenen ve büyük bir imparatorluk kuran Türkler hakkında araştırmaya girişirler. Bu dönemde Türklerin Truvalıların intikamını aldıkları ve onların soyundan geldikleri inancı Orta Çağ'da yazılmış eserlerinde okunmasıyla birlikte iyice yerleşir Avrupa'ya. Onlara göre Türkler asırlar boyunca bugünü beklemişlerdir intikam almak için. Nitekim meşhur İspanyol gezgin Pero Tafur da Bizans'ın son dönemlerini anlattığı seyahatnamesinde Bizans halkının Türkler Truva'nın intikamını alacaklar dediğini yazar. Fatih Sultan Mehmet de tüm bu söylenenlerden haberdardır. Zaten Yunan mitolojisine meraklı bir padişahtır ve Truva Savaşı hakkında da bilgisi vardır. Midilli fethi sırasında Aşil'in mezarını araştırtması da bunun bir göstergesidir. Yine tarihçi Kritovulos Fatih Sultan Mehmet'in şu sözleri söylediğini nakleder.
Allah beni bu şehrin ve halkının dostu olarak bugüne kadar sakladı. Biz bu şehrin düşmanlarını yendik ve onların vatanını aldık. Burayı Yunanlar, Makedonyalılar, Tiselyalılar ve Moralılar ele geçirmişlerdi. Bunların biz Asyalılara karşı kötülüklerini aradan birçok devir ve yıl geçmesine rağmen onların torunlarından aldık. 16. yüzyılda yaşamış ünlü Fransız yazar Michel de Montaigne de Fatih Sultan Mehmet'in Papa'ya bir mektup yazarak İtalyanlarla aynı kökten olduğumuz ve onlar gibi Hektor'un öcünü almak hakkımız olduğu halde İtalyanların bize düşmanca davranmalarına ve Rumları korumalarına şaşırıyorum şeklinde sözler söylediği iddiasında bulunmuştur. Evet, tarihin uzun bir döneminde böyle bir efsane var olmuş, kayıtlara geçmiş, tartışılmıştır. Belki de tartışılmaya da devam edecektir. Böyle bir şey mümkün olsa da olmasa da Türkler adına ilgi çekici olan kısım mitolojik çağlardan beri var olan efsanelerde yer almalarıdır. Bizim coğrafyamızda düşman bol bulunur. Türk'ün bu coğrafyaya ait olmadığını söylerler. Homeros'un meşhur İlyada destanında Troya kavminin en büyük özelliğinin kısrak sütü kımız içiyor olmasından bahseder. Herodot tarih kitabında yine kımız üretme sürecini detaylıca açıklamıştır. Dünyada da Türk'ten başka at sütünden içecek yapıp kımız içen bir millet daha yoktur. Truva Kralı Priam aslında Trak-Frigya karışımı aileye mensup olup Truva'ya atın evcilleşmesini öğretmiştir. Trak ve Friglerin de en büyük özelliği kısrak sütü içmeleridir. Truva-İskit bağlantısı çok kesin ve açıktır. Atın evcilleştirilmesi ve kımız hep Türklere atfedilmiştir ve bu tarihin ta kendisidir. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.